Merhaba, ben Atilla Özgür. Bu derste size Mercurial Source Control'ü anlatacağım. Mercurial kaynak kontrol olarak Google'da bir arama yaparsak karşımıza çıkan sayfalardan Mercurial S C M, Versiyon Control, What is the difference between Mercurial ve Git? Git de popüler, e, yani iyi olan, e, çok kullanılan source kontrollerden bir tanesi. Mercurial'ın güzelliği en önemli olarak birinci olarak Windows'ta daha rahat kullanılması. Kullanım kolaylığı olarak da bana göre e, Git'ten daha kolay öğrenilen bir sistem olması. Baktığınız zaman çeşitli karşılaştırmalar var. İşte mesela Git'i MacGyver'a, Mercurial'ı James Bond'a benzeten, Git'i Wesley Snipes'a, Mercurial'ı Denzel Washington'a benzeten farklı farklı makaleler var. Genel olarak hepsi birbirine benzeyen ve aynı işi yapan şeyler Git ve Mercurial. Git daha popüler ve ünlü, Mercurial daha az kullanılıyor şu anda en azından. Mercurial'ı kullanırken en çok kullanılan, nasıl Git'in GitHub'ı varsa Mercurial'da da Atlassian'ın Bitbucket'ı var. Oldukça çok kullanılıyor. Şuradan bir şifremizi girip login olalım. Repository'lerimizi görüyoruz. İlk önce bir repository açarak başlayacağız. Ee, nereden başlayalım? Create repository diyelim. Evet, repository. Deneme Mercurial Videos Videos deyip oluşturalım. Private repository olmasına gerek yok. Mercurial olmasını istiyoruz. Başka bir şey yok. Nasıl olsa deneme kod yerleştireceğiz içine sadece. Create repository diyorum. Zaten başlandığı zaman ilk önce get started with command line, I have existing project, I am from uh, starting from scratch diyor. Existing project, var olan bir projeniz varsa buraya uh, taşımanız için kullanılan, sıfırdan başlama, scratch, sıfırdan başlama ise bu. H G clone olarak vermiş. Beyan, internette şu an projemi hazırlamış durumdayım. Bir source kodu var. Herhangi bir şey içinde bir şey yok. Overview. Klasik bir readme başlatabiliriz. Readme. Hemen orada bir commit'ini oluştursun. O commit diyelim. Yine tekrar source'a gelelim. Ee, sıfırdan load ettiğimizde, yüklediğimizde almamızı gerektirecek olan şeyleri veriyor. Şuraya tekrar gelelim. Evet. S S H ve H T T P S olarak çalışıyoruz. Şimdi daha kolay olduğu için ben daha çok H T T P S üstünden çalışacağım. Şifrenizi girmeniz gerekiyor. Şurayı alalım. Nasıl başlıyoruz? İlk kodun kopyasını çekmek, klon etmek. Şuradaki gördüğünüz operasyon. H G clone diyoruz. Karşımıza bir menü açılacak. Source, yani kaynak olarak nereden çekeceğimizi söylüyorum. Biraz önce internette Bitbucket'taki yazdığımız şeyi aldık. Destination, kayıt kodları. Burası zaten hazırladığım bir şey. Opsiyonların üstünden geçmeye gerek yok. Clone diyorum. Bana kodun son versiyonunu çekmesi gerekiyor. Ki çekti. Ben şu an public bir repository yarattığım için herhangi bir şekilde bana şifre sormadı.
Kodun son hali olarak burada read, readme olarak şey var. Biz bunu ne yapmıştık? Denemek Mercurial videosu yapmıştık. Benim için daha mantıklısı bence onu silip oraya o şekilde yerleştirmek. Yani yeni klasör diyelim. Bunu açalım. Ee, Tortoise clone diyelim. Yine biraz önceki adresimizi alalım. Şurada copy. Adresi gönderelim. Clone diyelim. Bize kodumuzun son versiyonunu çekmiş bulunuyor. Şimdi buradaki önemli olan ayrıntı ne? Şu anda kodumuzda sadece bir tane readme dosyası var. Başka herhangi bir değişikliğimiz yok. Kodun içindeki değişiklikleri Subversion e, gibi diğer iş, e, source control sistemlerinden farklı olarak kendi metadatası ve ilgili işlemleri şuradaki nokta hg dosyasının içinde tutuyor. Bu gizli bir dosya normalde. Eğer Windows'ta şeyleriniz kapalıysa, görünümde gizli öğeler kapalıysa mesela bunu seçeneklerden görmeyebilirsiniz.